Omurgasız hayvanlara ait olan gruplardan bir tanesi de eklem bacaklılardır. Eklem bacaklılara burada gördüğünüz gibi bir uğur böceğini örnek verebiliriz. Çünkü eklem bacakların alt gruplarından bir tanesi böceklerdir. Evet, yine bir arı da eklem bacaklı örneğine karşılık gelecektir. Böcekler grubuna aittir. Yine karınca da böcekler grubuna ait olan eklem bacaklar ana grubunda bulunan bir canlıdır. Kelebekler de yine eklem bacakların böcekler grubuna ait olan bir başka örnek olmalıdır. Arkadaşlar, eklem bacaklılarda sadece alt grup olarak böcekler yoktur. Bunun dışında, bunun dışında e, kabuklular dediğimiz bir gruba da rastlamamız mümkün olacaktır. Çok ayaklılar bulunacaktır. E, ve bunun dışında evet, akrebin, örümceğin bulunduğu bir başka grup daha e, bulunmaktadır. Burada çok ayaklılar grubuna ait olan bir örnek görüyorsunuz. Kırk ayak. Kabuklular grubuna ait olarak ise yengeci örnek verebiliriz. İstakozu örnek olarak verebiliriz. Eklem bacaklılara ait olan canlılar ve hayvan örnekleri çok çeşitlidir. Bunlar arasından böceklere ait olan tür çeşitliliği birçok hayvan grubundan çok çok daha fazladır diyebiliriz. Arkadaşlar, biz böceklerde örneğin metamorfoz gibi bir olayı gözlemleyebileceğiz. Bu canlılar çoğunlukla eklem bacaklar grubuna ait olan canlılar çoğunlukla eşeyli üreme gerçekleştireceklerdir. Derisi dikenlilere ise deniz yıldızını örnek olarak verebiliriz. Arkadaşlar, bunlar suda yaşayan canlılardır. Deniz yıldızında iç iskelet gözlenmektedir ve bu iç iskelet inorganik maddelerden meydana gelmektedir. Bunun dışında deniz hıyarı dediğimiz bir başka canlı da, evet, genel görüntüsüne bakalım, büyütülmüş görüntü yanıltmasın bizi. Derisi dikenler grubuna ait olan bir başka örneğimizdir.